Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle paylaşımlı hosting'i nasıl dosyalarımızı yükleyip çalıştırırız bunu göreceğiz. E-ticaret sitesi yapmıştık. Onu nasıl sunucuya yükleyeceğiz bunu göreceğiz. Yavaştan başlayalım. Önce bir e, veri tabanı oluşturmayla başlayalım. Şöyle e, cPanel olduğunu varsayıyorum e, sizin e, panelinizde. Genelde cPanel kuruyorlar çünkü. Buradan e, menülerden giriş yaptığınızda panelinize e, hosting almanız gerekiyor. Onları söylemiyorum. Domain hosting almanız gerekiyor eğer bağlamak için. E, buradan panele, cPanel'e girdikten sonra hostinginizde buraya tıklıyorsunuz veri, veri tabanlarına. Buraya bir yeni veri tabanı oluşturuyorsunuz. Örneğin e, test oluşturdum mesela. Test diye e, demo da diyebiliriz. Ya da e-ticaret e-ticaret diye diyebiliriz. Fark etmez. Oluşturalım. Oluşturduk. Şimdi bir tane de kullanıcı oluşturacağız. Ticaret açmıştık. Aynısını buraya da yazıyorum. Bir tane rastgele şifre koyuyorum. Şifre oluşturucu diyelim direkt. Şöyle rastgele kullan dedim. Şifreyi kullan dedim. Bunları yazdık. Bu dursun. Kullanıcı adımız da bu zaten. Bunu da böyle yaptık. Bunu da artık oluştur diyorum. Tamamdır. Bunu da oluşturdu. Buradan e-ticaret olanı seçiyoruz. Burayı da e-ticaret. İkisini seçtikten sonra ekle diyorsunuz. Ne yetkileri vereceğiz? Mesela biz sadece bunları vereceğiz. Şunları böyle oluştur diyoruz. Gördüğünüz gibi bunları ekledi. Artık çıkabiliriz. Şimdi dosya yöneticisine gelelim. Dosya yöneticisine geldiğinizde domaininiz hangisi ise klasörü oraya geliyorsunuz. Örneğin bu dosyalarımız bunlar. Bunu bir sıkıştıralım. Arşive ekle diyelim. Zip diyelim. Tamamdır. Rarladı dosyamızı. Şimdi bu dosyamızı buraya aktaracağız. Aktarmadan önce buradan bizim veri tabanımızı indirelim. Dışa aktar yapalım. Tamamdır. Onu indirdi. Şimdi gelelim burada bizim panelimize. Şöyle geri geleyim. Buradan bir cPanel'e girek. Veri tabanlarına tıklayalım. P H P MyAdmin'e tıkladım. P H P MyAdmin'e girdikten sonra buraya bir tane oluşturduğumuz tablomuzu e-ticarete tıklıyorum. İçe aktar diyorum. Buraya bizim veri tabanımızı aktarıyorum. Tamam, dosyalarımızı aktardık. Artık buraya başka bir şey yapmamıza gerek yok. Şimdi buraya bir dosyamızı yükleyelim.
Şöyle bir dosyamızı açsın. Tamamdır, yüklendi. Buraya geliyorum artık. Dosyalarımıza bir bakalım. Bunu çıkartalım, export yapalım. Dosyalarımızı çıkarsın. Burası bittikten sonra tamam. Şimdi buradan E N M'imizi düzenleyek. Bizdeki yeni açtığımız veri taban bilgilerini girelim. Yeni bir veri tabanı bilgilerinin şifre tırnak içinde yazın şifreyi. Sıkıntı olmasın. Bir de burada yüz yirmi yedi falan yazıyor. Bunu localhost yapın. Ee, bizim domain, domainimiz artık neyse o. Ben test siteler nokta com almıştım. O yüzden ben böyle yapıyorum. Sizinki neyse domaininiz onu yazmanız gerekiyor. Tamam. Şöyle kaydedek. Tamam. Bir, şimdi test siteler nokta com'a bir çalıştıralım. Ee, bakalım test siteler nokta com çalışmadı. Şöyle bir şey yapalım. Public yazarsak gördüğünüz gibi çalıştırıyor. Bizim public'i çalıştırabilmemiz için, buraya ana sayfayı bağlanabilmesi için, paylaşım hosting olduğu için bu böyle bir sorun olabiliyor bazı sunucularda. O yüzden bir htaccess yazmamız gerekiyor. Buraya bir tane htaccess açtım. İçine de böyle bir kod yerleştirdim. O daha önceki projelerimden olan bir kod. Bunu kopyalıyoruz artık. Bunu kaydedebiliriz. Tamam. Bunu yükleyeceğiz şimdi. Geliyorum. Şuraya yükle diyorum. Bunu buraya atıyorum. Bunu expect, bunu çıkartıyorum. Htaccess'imiz geldi mi? Geldi. Şimdi bir sayfamızı yeniliyorum. Ee, burada P H P versiyonunu söyledi. Bir hemen bir kontrol edelim. Ee, bir edit değil. Şuradan bir kontrol edelim. Burada bir şey kaldı mı? P H P versiyonuna ilgili yok. Tamam. Geliyorum. Buradan aşağı geliyoruz. Burada P H P yöneticisi var. Buraya bir girelim. Buradan test. Ben test sitelerde bunu seçiyorum. Bir daha bir uygula diyorum. En son sürümü yaptım P H P'nin en son sürümünü. Bir daha bir deniyorum. Gördüğünüz gibi sayfamız açılıyor. Artık canlıda sitemiz var. Debug barı da kapatmak istersek false yapıyoruz.
False yapıyoruz buraya. Kaydet diyorum. Bir daha bir aşağı bir kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi gitti. Sunucuya da böyle atılıyor, paylaşımlı hosting sunucuya. Htaccess'i yapmadan o public U R L'si çalışmaz. Yani public U R L'sine gider. Biz ana dizin buraya public yazmadan çalıştırmak istersek de mutlaka htaccess gerekiyor paylaşımlı hostinglerde. Bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.